Fenerbahçe'ye kadar apayrı görüşler çıkar. Apayrı görüşler çıkar. Belki bazı konularda burada 24 kişiyiz.
Evet, Fener'i karıştırma ama arada. Bak bu önemli.
Bazı görüş 24, azıcık yumuşatmak için söylüyorum. 24 kişiyiz şu anda burada. Elif'le beraber 25 kişiyiz. 25 ayrı görüş çıkabilir. Ama bizim yapmamız gereken sallamıyor.
Elif'le Elif ruhumuz.
Bölmeyin, bölmeyin.
24 kişi.
Tamam 20.
Bizim yapmamız gereken farklılıklarımız değil, ortak zeminlerimizde, müşterek zeminlerde buluşmak.
Bravo.
Hepimizin güzel anıları var. Hepimizin güzel geçmişi var. Bugün hepimiz fark ediyoruz ki değişik iş ortamlarında, değişik hayat ortamlarında yeni ortamlar insanları bazen çok cezbetmiyor ama geçmişte kalan o anılar her gün 100 kere anılsa bile, ayda bir kere toplandığımızda konuşsak bile çok farklı şeyler. Bunları paylaşmaya devam edelim. Sanıyorum katılıyorsunuz ki hepimiz farklılıklarımızı değil, ortaklarımızı daha çok ön plana çıkaralım. Buluşmalarımıza, görüşmelerimize devam edelim. Özel olarak bu bağış konusuna gelirsek, Bostan ne yaptı? Bilmeyenler için olayın altını çizdi. Nasıl geliştiğini. Zaten o da söylüyor. Hepimiz de biliyoruz ki bu iş kimseye sormadan yapıldı. Ha, 86 mezun olarak 15. yıl buluşmamızda benim de ifade ettiğim gibi okula bir katkımız olsun derken, Gündüz'le beraber hareket ederek gidip Atatürk köşesini yaparken biz de kimseye sormadan yaptık. Belki o anki tecrübesizliğimiz, o anki grubu yeni toplamış olmanın heyecanıyla öyle bir şey yaptık. Bundan sonra daha katılımcı olmaya çalışırız. Bir görüş ortaya atarız. O görüşü paylaşanlarla birlikte bir hareket yaparız. Ama ne olursa olsun 126 kişi mezun olmuşuz. Fen lisesine giden şu bu falan vefat edenlerimiz derken bir 130 kişilik bir grubuz. 140 kişilik bir grubuz. Bu grubun 100'ü katılır, 30'u katılır, 80'i katılır ama biz 86 mezunlarıyız. O bağışta 86 mezunlarıdır. Atatürk Köşesi de 86 mezunlarıdır. 86 mezunları. Katılmayanlar arkadaşların görüşlerini tüm saygıyla kabul ediyorum. Bunu burada bu şekilde bağlayalım diye istiyorum.
Evet, bence en güzeli bu.
Gene bu noktada bugün bilgi sahibi olmayıp da bugün bilgi sahibi olup veya bugün görüşünü değiştirip de katılmak isteyenler varsa bana, Bostan'a, Boğaç'a hepimizin cep telefonu, e-maili var. Bir şekilde ulaşırsınız. Şimdi bundan sonra neler yapacağız? Uzun vadeden geri vadeye döneyim. Öncelikle tabii rakam itibariyle 15. yıl buluşmamızda da konuşmuştuk. 20. yıl buluşmamız. 19 Mayıs 2006 dedik. Neden 19 Mayıs 2006 dedik? 19 Mayıs Cuma'ya geliyor. Resmi tatil. Farklı şehirlerden, yurt dışından gelecek olanlar, ulaşım, konaklama. Önce farklı bir şehirde yapalım dedik. Benim hayalimde olan başka yerlerde ama Konya'da Mukim
Samsun'da yapalım abi.
Öyle yapacağız.
o ayrı. Konya'da tabii son bir senede çeşitli arkadaşlarımızın girişimiyle şehir şehir dolaşıyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Benim ortaya attığım bir şey değildi. Bunun da büyük zevk alıyorum ama okulumuz burada.
Seyyan Hanım.
Çoğumuzun 7, 8, 5, 4, 3 neyse geçtiği sene burada. 20. yıl buluşmamızı gene Konya'da yapacağız. Detaylarını Daha sonra konuşacağız. Yemektir, etli ekmektir, balodur, neyse.
Diksos'a gidelim. Kendimiz balo yapalım.
19 Mayıs 2006
Görkemli bir balo istiyoruz.
Elif orada bıraksın ki.
Elimi bıraktık, 19 Mayıs'ı kurtaralım.
O gelmesin, o burada kendi tek başına yapsın onu.
Lütfen iş ve özel planlarınızı, tabii Allah'tan belli olmaz yani, Allah göstermesin cenaze olur başka bir şey olur ama çok kötü bir şey olmadığı sürece, iki eliniz kanda olmadığı sürece 19 Mayıs 2006'yı ajandalarımıza işaretleyelim.
Süper valla.
Evet, o iyi bir şey.
Ondan sonra daha geri, o zaman kafamıza işaretleyelim.
Benim ajandam yok abi.
Adam önümüzdeki 5 yıllık yapıyor.
Sen Daha geriye gelecek olursak dönem dönem toplantılarımız olacak.
Kalkınma planı ben gibi değil.
Tabii ki gönül ister ki buna daha